Ay, ay, I like bitch, you is your mess. Ay, can't keep my dick in my pants.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar, bugün yanımda bir R T var. Brawl Stars nasıl Null Brawl indirir onu göstereceğim. Yani Hileli Brawl Stars. Arkadaşlar ilk önce Google'a Google'umuza giriyorsunuz. Buraya geliyorsunuz. Buradan hileli Brawl Stars A P K yazıyorsunuz. Sonra da arkadaşlar burada H T T P S w w nokta oyun indir club var. Brawl Stars A P K indir yazıyor. Hileli mod, bütün şeyler var burada. Buraya geliyorsunuz arkadaşlar. Sonra da bunlara takmayın arkadaşlar. Bunlar önemli değil. Bak burada özel sunucu, özel sunucu hileli mod var. Bunlar çalışmıyor. Normal sürüm var. Null Brawl hileli var. Sınırsız altın ve elmas. Bu sunucu çalışıyor arkadaşlar. Normal sürüm, özel sunucu hileli mod çalışmıyor. Ortadakine basıyorsunuz. Null Brawl hileli, sınırsız altın ve elmasa basıyorsunuz. Biraz bekleyelim arkadaşlar. Arkadaşlar bakın, şu ilk önce dili kapatıyorsunuz çünkü çıkmıyor. Dili kapatalım. Şöyle tamam. İndir yazıyor. Tamam. Arkadaşlar iniyor. Ee, arkadaşlar ben bunu indin, indiğinde videoyu başlatacağım arkadaşlar. yüz kırk gigabayt. Hemen iner, iner arkadaşlar. İnternet bağlantınıza göre iner arkadaşlar. İnternet hızına göre. O zaman videoyu durduralım. İndirdiğinde videoyu başlatacağım arkadaşlar. Arkadaşlar e, şu an arkadaşlar e, indi. Hmm. Arkadaşlar bu arada virüs e, kapmaz tabletiniz, telefonunuz. E, yani son sürümdür bir de. E, güncelleme geldi falan. Güncelleme geldiyse bunu tekrar yapın. Arkadaşlar bu arada ayarlardan şey yapmanız lazım. İleri kur. Ayarlardan uygulama yönet bas, basıyorsunuz uygulama yönete. Sonra da bekliyorsunuz.
Tamam. Arkadaşlar video durduracağım, niye olmadı? Arkadaşlar sonra buradan yaptım arkadaşlar. Burada yükleme engellendi var. Ayarlara geliyorsunuz. Buradan bilinmeyen kaynaklara tık yapıyorsunuz. Tamam. Tamam yapıyorsunuz. Sonra ileri yapıyorsunuz. Kur yapıyorsunuz. Uygulamayı yönet yapıyorsun. Sonra da burada burada bir şey yapmamız lazım arkadaşlar. Arkadaşlar sonunda oldu. Ayarlardan bilinmeyen kaynak oluyor. Burada bekliyorsunuz. Sonunda bulduk ya. Hata oldu zannettik. Biraz bekleyeceksiniz burada.
Bana eskiden kolye.
Arkadaşlar bu arada virüs kapmaz tabletiniz ee, ve tamam diyorsunuz. Aç demiyorsunuz. Şuradan ayarları kapatıyorsunuz ve Hileli Brawl Stars'ımız iniyor. Arkadaşlar bunu nasıl yaptım? Ayarlara geliyorsunuz. Tamam mı? Sonra burada güvenlik var. Güvenliğe tıklıyorsunuz. Buradan bilinmeyen kaynakları açıyorsunuz. Ya, zarar verecek diyor. Onlar yalan arkadaşlar. A P K, A P K'nız inmiyorsa bunu açın arkadaşlar. Sonra da şuradan dosyalara giriyorsunuz. Burada Nullbras var. Buna geliyorsunuz. Kur yapıyorsunuz. Sonra kuruyor arkadaşlar. Ve ileri Brawl Stars'ımıza girelim bakalım.
Arkadaşlar benim de kanalıma
Arkadaşlar umarım olmuştur sizde yani. Biz birkaç kişi de yaptıydık. Yani oldu falan nasıl bana göster.
geldi.
Arkadaşlar bu arada bana da yorumdan yazmışlar. Son sürüm Hileli Brawl nasıl indirilir çek demiş biri. Ben de çektim arkadaşlar. Son sürümdür bu arada. Squeak bile var.
Aynen ben çıkarttım ama silip girdik, hesap gitti.
Arkadaşlar bu arada intro outro var artık.
Sesini kıs oyunun.
Tamam.
Tamam. Adınız B V T.
Ee, hatta son gölge Y T yapalım.
Tamam.
Son gölge Y T.
Oyun. Sesini kıs oyunun. Görüyorsunuz bin her şey.
Arkadaşlar e, görüyorsunuz bir sürü taş var. Hatta bir me şuradan mega kutu açalım.
Aç. İki yazacak. İki yazınca çıkacak ha. Aç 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 aç.
Aynen.
İki yazacak çıkacak. Şu büyük kutudan da aç. Büyük kutudan aynen ya, ben golle çıkarttım.
Büyük kutudan daha iyi çıkıyor.
As bu gerçek Brawl Stars olsaydı şu an karakter çıktıydı.
Aynen.
Aha.
Oh my.
El Primo çıktı arkadaşlar. Videomuzu burada bitiriyoruz. Ee, Hileli Brawl Stars böyle iniyor. Son sürüm virüs kapmaz tabletiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, Berat'ın ligi, Berat'ın kanalının linki açıklamada. Girmenizi tavsiye ederim. Bay bay.